Totalview Kör Nokta Aynası. Bu minik ayna sayesinde standart dikiz aynalarınızın görüntüleyemediği kör noktaları rahatlıkla görebileceksiniz. Özellikle şehirler arası yollarda şerit değiştirirken hayati önem taşıyan bu kör noktalar artık bu küçük aynalar sayesinde rahatlıkla görülebilir. Standart aynalar size sadece yolun belli bir kısmını gösterir. Totalview sayesinde yolun tamamını görebilirsiniz. Ayarlanabilir olması nedeniyle kendi açınıza göre istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. İçerisinde özellikle kendinden yapışkanlı olması ekstra bir yapıştırıcıya ihtiyaç duymadan kolaylıkla monte edilmesini sağlıyor. Bu aynayı dikiz aynanızın araçtan tarafına, yani iç kısmına yapıştırdığınız zaman rahatlıkla diğer bölgeleri görebilir olacaksınız. Yani üzerinde hem de bombeli olması nedeniyle açısı oldukça geniş. Yapışkan yağmurdan veya sudan etkilenmez. Yapıştırdığınız zaman oldukça sağlam bir yapışkanı var. Kolaylıkla monte edebiliyorsunuz. Totalview Kör Nokta Aynasını tahtakale nokta com'dan temin edebilirsiniz.